Arkadaşlar merhaba. Çemberde uzunluk test 6 soru çözüm videosuna hoş geldiniz diyorum. İlk sorumuz arkadaşlar bir tane altıgen içeriyor. Düzgün bir altıgen. Bir tane de yarım çemberimiz var burada gördüğünüz üzere. AB çaplı olduğunu söylemiş, yarım olduğunu söylemiş. Bakınız. Eğer çapı görecek K açısına giderseniz çapı gören açı 90 derece olmalıdır. Şuradan da bir dik atarsanız eğer buradaki açı 120 derecelik altıgen açısıdır. 60-60 ayrılır. Peki dik atmasaydık ayrılmaz mıydı? Yine ayrılırdı zaten. Neden ayrılıyoruz? Çünkü altıgen düzgündür ve tam ortasından kesmişizdir. Ortadan kestiğimiz için 120 dereceyi 60-60 ayırıyoruz. Peki ortadan kestiğimizi nasıl anlıyoruz? 1, 2, 3 kenarımız var. Diğer tarafında da 3 kenarımız var. Dolayısıyla tam ortadan kesilmiştir. 60'lar anlaşılmıştır. Yani bu köşegen de 60 derecelik açı ayırmaktadır. Yani burada da bir 30-60-90 üçgenimiz var. Altıgen kenarına 2K dersek 30'un karşısı yarısı 1K'dir. Aynı şey burada da var. 2K olursa 1K olur. Tabii ki de burası da K'nin kök 3 katı çünkü 60'ın karşısı. Arkadaşlar x'i bulmak için bir Pisagor hedefliyorum. Bakın şu Pisagor ile x'i bulmaya çalışacağım ben. Yani burada bana şu sayı lazım ve şu sayı lazım Pisagor'a gitmek için. Bir altıgen kenarına ne demişim ben? 2K demişim. Yine altıgen kenarı olduğu için burası da 2K'dir. Tabii ki de 90 burada varken, 90 burada varken burada 120 derecelik açıdan 30 kullanıldığında geriye 90 kalmıştır. 3 tane açısı 90 olanın 4. açısı 90 olacağı için bu bir dikdörtgendir. Dolayısıyla karşılıklı kenarları eşittir. Sen bu 2K'yi buraya rahatlıkla alabilirsin. 6 diye verdiği yer sana şuradaki uzunluk. Yani uzun lafın kısası 2K buradan, 1K buradan, 3K 6 olmuştur. 3K'ye 6 dersen 1K'yi 2 bulacaksın. Artık Pisagor yapabilirsin. Gelelim burada 2K. K'yi kaç bulduk? 2. Yerine koyarsak 2 kere 2'den burası kaç yapar? 4 yapar. 2'yi yerine koyarsak burası da 2 kök 3 olur. Artık 90'ın karşısında x olduğu için x kare eşittir Pisagor'dan. Ne diyorum? 4'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi eşittir x kare diyeceğim değil mi? 4'ün karesi 16, 2 kök 3'ün karesi 2'nin karesinden 4, kök 3'ün karesinden de 3, 12. Yani 28 gelmiştir. X kare 28 geldiğine göre x'imiz de 2 kök 7 gelecektir. Yani 28'in kök dışına çıkmışını söyledik. Arkadaşlar sorumuzda bir hikaye kısmı var. Muhtemelen uğraşıp okuyup geldiniz zaten. Doğrudan çözümleri açmadığınızı düşünüyorum. En az fayda gördüğümüz yöntem doğrudan çözümlerini izlemektir. Uğraşmak lazım arkadaşlar. Vaktimiz varsa 5 ila 10 dakika arasında soruyla uğraşabilirsiniz. Hatta yine vaktiniz varsa ikinci kez ertesi günde bakabilirsiniz. Soruların, geometri sorularının çoğunluğu tekrardan baktığınızda çözülüyor arkadaşlar. Yani farklı bir şey böyle. Dönüyorsunuz, geri bakıyorsunuz, hiç görmediğiniz bir şey o an aklınıza gelebiliyor. Ben soruda şunu söyleyeyim özetle size. Buradaki arkadaşlar çember yarıçapları veriliyor. Arda'nın bulunduğu çemberin yarıçapı 5.
Beren'in bulunduğu B harfinin olduğu yer 3 ve C ile Ceren'in bulunduğu çemberin yarıçapı da 2'ymiş. Burada 3'ü, 2'yi ve 5'i bize söylüyor arkadaşlar. Daha sonra ne diyor? 12'şer metre var arkadaşlar aralarında. Şimdi Arda ile Beren'in merkezlerde bulunurken arasında 12 metre varsa 5 burada 3 burada varken 12 olabilmesi için geriye 4 kalması gerekiyor. 5 4 daha 9 3 daha 12 sağladık. Arda ile Ceren'in arasında da kaç metre? Yine 12 metre olması gerekiyor. Yarıçap 5 iken, yarıçap 2 iken 7, 12 olmak için 5 de bu araya kalmıştır. Şimdi bize şunu söylüyor. Arda ile Beren arasındaki mesafenin en fazla olmasını istiyorum diyor. Bakın Arda Beren arası en fazla olacakmış. Arda Beren kim? Bunlar. Hocam nasıl en fazla olacak? Arkadaşlar burada diyor ki bulundukları çemberlerin içerisinde hareket halinde. Şimdi hareket halinde olduklarına göre aralarındaki mesafeyi uzak tutmak için Arda'yı çemberin en uzak noktasına çap üzerinde gidecek şekilde atmalıyız ki iyice uzaklaşabilsin. Yani Arda'mızı şöyle 5 metre en dibe ittireceğiz. Arda sen burada dur diyeceğiz. Beren'i de en uzağa attığımızda 3 yarıçap daha alacaktır. Dolayısıyla ikisinin arasındaki toplamda en uzun mesafeyi böylece bulmuş olacağız. Gelin sayılarımızı toplayalım. 5 buradan 5 buradan 10. Topluyorum 10. 4 daha 14, 3 daha 17, 3 daha 20. Arda Beren arası en çok kaç çıktı? 20 çıktı. Şimdi Y sayısını hesaplamalıyız. Bu sefer Arda Ceren arası en kısa diyor. Arda'yı bu sefer getiriyoruz arkadaşlar. Getiriyoruz, getiriyoruz. Çemberin sınırına. Ceren'i getiriyoruz, getiriyoruz çemberin sınırına. İkisi arasındaki en kısa mesafeyi artık 5 birim olarak söylemiş bulunuyoruz. 20 bölü 5'ten sorunun cevabının 4 olduğunu söyleyebiliriz. Bu 2 numaralı sorumuzdu. 3 numaralı sorumuz ne diyormuş bize? Ben bir çember verdim diyor. Birim karelere ayrılmış zeminde verdim bu çemberi diyor size. Bakınız burada yazıyor. Birim karelere ayrılmış bir zemin. Yani her bir uzunluk bir birim. Hocam çemberin yarıçapı kaç birim? Bakalım 1, 2, henüz belli değil arkadaşlar. Kim bulacak? Biz bulacağız. Diyor ki A'dan çizilen teğetin uzunluğu. Arkadaşlar A'dan çizilen teğet nereye gelir? Tahmini olarak böyle bir yere gelir. Bu teğetin uzunluğunu isterken aslında tam teğetin değme noktası olan yere T derseniz şöyle AT'yi soruyor size. Bunu hesaplayacaksınız. Yarıçap bilirsek biz burada Pisagor yaparız ve cevabı çok da rahat bulabiliriz. Bakalım yarıçapa geçmek için başka bir yöntemimiz var mı? Sevgili arkadaşlar bakın tam çemberin geçtiği köşe noktalarına dikkat ediniz. Buralardaki noktalardan bir tanesinde Pisagor yapılırsa çember yarıçapı rahatlıkla bulunabilir. Mesela şöyle gelsek tam buradan dönsek çember yarıçapını birim kareli zemin olduğu için bir buradan iki de buradan işte şöyle bir Pisagor'la çok rahat hesaplarız. 1 ile 2'nin Pisagor'u kök 5 getirecektir. Çemberin yarıçapı kök 5'miş demek ki. Burada da 1, 2, 3, 4 birimimiz var A noktasına kadar. Bunu da bu şekilde çizelim, A'ya kadar götürelim. Sen 4 birimsin diyelim. Çizilen teğetin uzunluğuna da x diyelim. Ve tabii ki de başta söylediğimiz üzere bu Pisagor'u artık yapalım. 90'ın karşısında 4 görüyorum. 4'ün karesi 16 eşittir. Kök 5'in karesi 5 artı x kare diyorum. 11 geliyor. X kare 11 oluyor. Yani kök 11 birimlik bir teğet uzunluğumuz var.
Ön sayfanın son sorusu. Bir kenarı 2 uzunluğunda olan 5 tane kareden bahsediyor arkadaşlar. Özdeş 5 tane kare, yani aynı karelerden bahsediyor. Ve buradaki gösterdiği her noktadan geçen bir çember istiyor. Yani A'dan, B'den, C'den, D'den, E'den, F'den, H'dan, G'den hepsinden geçen bir çemberimizin olması isteniyor. Buraya bir çember oturtuyoruz. Ben teknolojinin nimetlerinden azıcık yararlanmak istiyorum şöyle. Bu çemberi oturturken hepsinden geçecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Yani gayet güzel. Bu şekilde bir çemberim olsun. Şimdi arkadaşlar kenar uzunluğu 2 de yarıçap belli mi? Değil. Kare var. Kenarı 2 birim ama yarıçap yok. Yarıçap olmadan bu çemberin zaten yarıçapı soruluyormuş. Yarıçapı nasıl bulabiliriz ona bakalım. Karenin ağırlık merkezi aynı zamanda bu çemberin de merkezidir. Bakın şöyle bir hamle yapabiliriz. Bu yaptığımız hamle kirişe dik atma hamlesidir. EF kirişine dik atıldığı için kiriş iki eşit parçaya bölünür. 2 birimlik kare kenarı 1 1 olur. Burası karenin kenarı iken burası da karenin kenarıdır. 2 birim de burada vardır. Şurası karenin de ağırlık merkezi olduğu için bir sağa bir sola, burası da 1 birimdir tabii ki de. İşte çemberin yarıçapı diyorum. Buradan 3 birim, buradan 1 birim. 3 ile 1'in Pisagor'unu atıyorum. Kök 10 birim diyorum. Bu şekilde sorumuzu halletmiş oluyoruz arkadaşlar. Cevap B'dir. O zaman ne yaptık? Arka sayfaya geçtik. Baktım AT'nin 48 olduğunu, A'nın yere dik uzaklığının 64 olduğunu göstermiş. Yukarıdan alacağım başka bir bilgi olmadığı için aşağıya iniyorum. Bu 3 tane şekli karşıma alıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada bir yarıçapımız var. Tekerlek yarıçapımız var. Bu yarıçapa R dersek eğer tamamının 64 olması gerekiyor. Buranın da tamamı 64 olacağı için yere dik konumda, bakın A'nın yere dik konumdaki uzaklığı 64 dediğine göre burası da 64, aynı şey. Yani R'yi aşağıda bırakan öğrenci, şu kadarlık mesafeyle bırakan öğrenci geriye merkeze kadar olan kısmına 64 eksi R demelidir. Buradaki kolu görüyorsunuz arkadaşlar. Sürme kolu var ya buradaki. 64 eksi R burada da aynı boydadır. Buraya da 64 eksi R diyebilirsiniz. Nereye kadar? Yine merkeze kadar. Şu şekilde gösterdiğim üzere. Yere giden yarıçap T noktasına. T noktasına geldiği için yine burada da R kadarlık uzunluk vardır. Şimdi biz burada bir Pisagor yakaladık ama özel üçgen kullanmazsak 48'in 64 gibi sayıların karesini almak pek hoşumuza gitmez. Ne yapalım? Burada bir önce özel üçgen deneyelim. Bir kenarı R, bir kenarı 48 ve bir kenarı da 64 eksi R olan Pisagor denk getirmeye çalışacağız. Ya tabii ki de kabul ediyorum, bu 48 birazcık arkadaşlar büyük bir sayı. 12'nin de katı, 16'nın da katı, 24'ün, 2'nin, 4'ün, 6'nın saya saya bitiremeyeceğim. Bir sürü katı var bunun. Hemen bulunamayacaktır. Benim gözüme ilk etapta 24 çarpıyor. Denemek istiyorum 24'ü. Çünkü 7, 24, 25 diye bir özel üçgenimiz var ya arkadaşlar. Bu 64 sayısı da epeyce büyük bir sayı. Ona istinaden deniyorum ben bunu aslında. Şimdi 2'ye katlasam ben bunu 14 verir. 2'ye katlasam 48 ve bu da 50 verecektir. Hemen bunu denemiş olalım.
R yerine 14 yazdığınızda 64 eksi 14'ten 50 gelecektir. Böylece 14, 48, 50 diye 3, 4, 5'in pardon 7, 24, 25'in iki katını denk getirmiş olacağız. Tam olarak tuttu. Yani Pisagor yapmaya gerek kalmamış oldu. R'yi 14 olarak söylemişti. Özel üçgenlerden bulmuş olduk. Peki R'nin 14 oluşunu aşağıda nasıl kullanacaksınız? Böyle geleceksiniz dümdüz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yarıçap 14 ise burada da 14 vardır. Tutma kolunun uzunluğu 64 eksi R değil miydi? Nerede yazıyor? Bakın burada yazıyor. R 14 iken burası 64 eksi 14'ten 50 yapar. Yani buradan buraya kadar sürme kolu 50 olmuş oldu. Peki 30'u yukarıya çıkarır mıyız? Evet, bu 30 gelsin böyle çıksın yukarıya komple. O halde 3, 4, 5'in katı 10 katı geldi. 30, 40, 50 bulduk arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim. 30, 40, 50 üçgeni. Dolayısıyla şuraya ne demek lazım? 40 demek lazım. 40 yapar. Heh. Rahatladım. Şöyle 40 buradan, 14 buradan 54 yaptı arkadaşlar. Yani cevabımızın 54 olması gerekiyormuş. İndim aşağıya. Evet, bir tane daha soru yakaladık burada. 6. sorumuz daha varmış. Arkadaşlar çapı gören açı 90 derece. Çapı gören açı. Şöyle C'den çek B'ye kadar. Çapı gördük. Hocam burası teğet mi? Arkadaşlar çap gördüğü için hani 90 geliyor ya. Şimdi bunun da merkezi yarım çember olduğu için buradan gidiyor. Merkezden sadece teğete giderken dik olabiliyorduk. Yani bunun teğet olduğunu aslında şu anda söylemiş olduk biz. Yani lazım olur mu bilmiyoruz. Bakacağız şimdi. Bir de C'den D'ye gidelim. Küçüğün çapını da görelim. Evet. Senin de çapını gördüm diyorum. Dolayısıyla sen de çapı gören açıdan 90 derece oldun diyorum D açısına. Denizli açısı 90 çıktı. Bu da 90 çıktı. Dikten dik indik mi? İndik. Ne yaparız? Öklit yaparız. Hanimiş öklitimiz diyoruz. Şuraya h diyoruz. H kare eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı 16 çarpı 9 yapacaktır. Hemen tek tek soruyorum çarpma işleminde. Diyorum ki kimin karesi 16 yapar? 4. Kimin karesi 9 yapar diyorum. 3 geliyor buraya. O halde h sayısı 4 çarpı 3'ten 12 gelmiştir. O halde 12'yi yerine yazınca da cevap 12, 16, 20 gelecektir. Yani burası 20 olacaktır arkadaşlar. Cevap C gelmiştir. AC nedir diyordu çünkü. Bulmuş olduk. Çıktık yukarıya. 7 numaralı testin son iki sorusu 7 ve 8 kaldı. Evet arkadaşlar, diyor ki aşağıdaki görselde akıl telefonu indirilmeye çalışan uygulamanın yüklenme durumunu gösterdim diyor. Sevgili arkadaşlar burada şu şekilde çember tamamlandığında yükleme tamamlanmış oluyormuş. Hocam tek tek saysak işe yarar mı? Maalesef yaramıyor arkadaşlar. Ben sizden önce kontrol ettim video başlamadan önce. Bu bölmelerimiz bir işe yaramıyor arkadaşlar açıkçası. Bölmelerden gitmeye çalışan arkadaşlara duyurulur. Peki nasıl yapacağız bu soruyu? Şimdi sevgili arkadaşlar şurada bir O noktasına iki uçtan da çektiğinizde burada alfa kadarlık bir açı oluşursa eğer, bakın burada ne yazıyor?
İki katı kadar açı oluşacaktır diyor. Ölçünün iki katı kadar. Şekil 2'de oluşan yayın ölçüsü şekil 1'deki oluşanın iki katı olacak diyor. O zaman bir buradan bir buradan çektiğinizde buranın da 2 alfa olduğunu söyleyebileceksiniz. O halde buradan devam etmek gerekirse şurası R, şurası R, burası R, burası R olacaktır. Hocam ben alfayı 60 derece alsam. R, R olduğu için geriye kalan açılarda 60 olacağı için 1, 1, 1 buldum. Gittim buraya R'ye 1 koydum. 1, 1 kök 3 oldu. 2 alfa dediğim açıda alfa 60 iken 120 olduğu için 120 30 30 oldu. Yani 1, 1 kök 3 geldi. Burada da 1, 1, 1 sağlandı. Olur mu? Çok güzel olur. Yani 2 alfanın olduğu yer 120. Çok ayık, uyanık bir geometri öğrencisisin. Seni tebrik ediyorum gerçekten de. Selam gönderelim sana buradan. Peki sonrası. Şimdi burada kaç? 72 kilobayt toplam diyor değil mi? 360 derecelik çember turu tamamlanana kadar 72 kilobayt. Kilobayt mı? Ya arkadaşım bak. Raşit hocamız kendini güncellememiş galiba arkadaşlar. Yani ne yapmak lazım? Megabayt falan demek lazım. Bir kilobayt 2000'li yılların başında falan geliyordu böyle. Neyse. Devam edelim. Megabayt olsa daha iyi olur. Tabii daha iyi. Sonra arkadaşlar ne dedim? 120 derecelik açı geldi dedim. 120 derecelik yüklemenin tamamlanması, şekil 2'dekinin tamamlanması 120 derece gerekiyor. Çünkü açı, alfa açısı 60 olarak alındığında. Şimdi 360'ta 120 3'te 1. 72'nin 3'te 1'i buraya geldi. 24 kilobaytlık bir lazım olan yükleme var arkadaşlar orada. Bakın kaç kilobayttır diyor şekil 2'de harcanan. 24'tür dedik. Hocam bu şekilde çözdük. İyi güzel. Şimdi bizim aklımıza gelmedi öyle yapmak. Şimdi alfayı 60 aldık, 120 aldık. Cuk diye oturttuk. Güzel de oldu. Teşekkür ederiz ama biz bunu göremedik diyelim. Ne yaparız? Şöyle yaparız arkadaşlar. Ya buradan alfa kadar çekeriz. 2 alfalık bir açı oluşturur. R, R, 2 alfa yaparız. Ya da R, R, 2 alfa burada yapabiliriz. Yani bunu birinciyi ikinciye benzetebiliriz. Ya da ikinciden şöyle dik indirir. İkizkenar ya üçgenimiz. 2 alfalık açıyı alfa alfa böleriz. Tabii ikizkenarda alfa alfa bölünce de dik atmış oluruz bu sayede. Bu ikinciyi bu sefer birinciye benzetmiş olabiliriz. Yapalım. Nasıl benzeteceğiz hocam? Yapalım. Kök 3 birimlik uzunluk ne oldu? Kök 3 bölü 2'ye kök 3 bölü 2 olarak bölündü bir kere. Burada da dik atarız. Neden böyle bir dik atıyorum onu da söyleyeyim size. Bu attığım dik alfa 90 beta üçgeni oluşturuyor. Burada da alfa 90 beta var zaten. Bu üçgenler eş. Neden eş? 90'ın karşısı R görüyor. 90'ın karşısı R görüyor. Bütün açılar aynı. Ne oldu o zaman? Alfa kök 3 bölü 2'yi gördü. Bu alfamız nereye görüyor? Burayı görüyor. Yani burası kök 3 bölü 2 olmuş oldu. Üçgen birazcık orada küçük kaldı. Ben biraz daha gözünüz rahatlasın diye şöyle aldım. Alfanın gördüğü kenar kök 3 bölü 2 geldi. Burası soruda bir birim olarak zaten verilmişti. Kök 3 bölü 2 ile 1'i gören öğrenci 30 60 90 olduğunu anlayabilir arkadaşlar. Çünkü 30 60 90'da 90'ın karşısı 2, 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3 bölü pardon kök 3 olur.
Yani 2'yi 2'ye bölmüş 1. Kök 3'ü 2'ye bölmüş kök 3 bölü 2. Yani bu üçgenin tam olarak yarısı burada düzenek olarak kurulmuş arkadaşlar. Tabi açılarını ters yazdım ben bunun. Kafamızı karıştırmasın. Şurada görelim. 90'da 1 olursa 30'da 1 bölü 2 olur. 60'ta da kök 3 bölü 2 olur. Yani şu açının 60 olduğunu böylece anladık. R'ye R olduğu için burası da 60 derece. Alfa da 60 derece. 60 60 daha burası 120 derece. Tekrardan aynı kapıya çıktık. 360 derecelik yükleme tamamlanması 72 kilobayta karşılık geliyorsa 120 derecelik yükleme ne kadardır diye sorduğunuzda 3'te 1'i 3'te 1'i yine 24 kilobayt olarak cevaplarsınız. Cevabımız yine 24'tür dedik. Bu sorumuzda geçtik. Testin son sorusu geldi. Kudret öğretmen, Allah'ım ne diyor bu Raşit Hoca? Evet, ne yapmışım? Etkinlik yapmışım. Nasıl bir etkinlikmiş bu acaba? Bir bakalım. Diyor ki BAC dik üçgeni çiziniz. Şimdi arkadaşlar üçgenimizi gelelim çizelim şöyle. Dik üçgen çizecekmişiz. Ortak harfin olduğu yerde diklik vardır. A harfi ortaktır. Diklik burada. Bu da BAC bu şekilde. BAC üçgeni çiziniz, tamam. BAC üçgenin ağırlık merkezinden geçecek şekilde A merkezli çember çiziniz. Arkadaşlar bu üçgenin ağırlık merkezi nerededir? Çizin kenar ortayı. Bir kere kenar ortayın üzerinde ağırlık merkezi vardır. Doğru mu? %100. Yani hangi üçgen için konuşursanız konuşun. Bir kenar ortay çizdiğinizde onun üzerinde kesinlikle ağırlık merkezi vardır. Ve K'ye 2K olan yerde vardır değil mi arkadaşlar? Bunu da biliyoruz. Şimdi sayısal verilerimiz var. BC 12 diye aşağıda yazmış arkadaşlar. Ben bunu kullanmak istiyorum. K yerine otomatik olarak BC 12 ise 6, 6. Burası da 6. Ağırlık merkezi 1'e 2 olacak şekilde 2, 2 katı 4 bu şekilde ayarlıyorum burayı. Şimdi çemberimiz gelsin. Diyor ki arkadaşlar bize A merkezli bir çember çiziniz. Şimdi çemberi öyle bir çiz ki çemberin AB'sini E'de kes, AC'sini F'de kes demiş arkadaşlar. Şimdi AB kim? Bu. Burayı keseceğiz çizdiğimiz çemberle. AC'yi de keseceğiz. Ve A bizim merkezimiz olacakmış. Ağırlık merkezinden de geçecekmişiz. Biraz vicdansız olmuşum galiba. Çok şey istemişim öğrenciden. Evet. Şöyle benim soruma inşallah sövmezsiniz diyorum. Böyle. Evet arkadaşlar. A merkez olacaksa bunu biraz daha büyütsem, biraz daha mantıklı görünsem iyi olur. Evet. Şimdi 4 birim benim yarıçapım oldu. Ağırlık merkezinden geçsin dediği için 4 benim yarıçapım oldu. 4 benim yarıçapımsa bu da yarıçapım, bu da yarıçapım. Buralarda 4 olacaktır elbette. O zaman bana ne diyordu? Çemberin AB'yi kestiği yer E, AC'yi kestiği yer F, EF arasını bul diyordu. Şimdi işimiz çok kolay oldu. Bakın tamamen çizime odaklıydık. Çizdik, hemen cevap geldi. Yani ÖSYM de bu şekilde çok yormadan öğrenciyi püf noktayı gösterip cevaplamasını istiyor öğrencinin. 4 4 gören öğrenci EF'ye 4 kök 2 diyecek, soruyu bitirecektir. Gayet tatlı bir soru olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani cevabımıza C dedik. Testimizin son sorusuydu. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum.